Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Hocanız. Bugün mol kavramının yedinci dersiyle birlikteyiz. Burada size çok önemli ve bilmeniz gereken kavramlardan bahsedeceğim. Ve soru çözümlerinde sizin için faydalı olan bilgiler olacak. O yüzden A K B, atomik kütle birimini, gerçek atom kütlesini, yani kısacası bazı atomların bir molünün, iki molünün değil, çok az miktarının ağırlıklarından bahsediliyorsa neler yapman gerektiğini bilmen için ne yapıyorsun? Hemen dersi dinliyorsun. Şimdi arkadaşlar şunu özellikle söylemek istiyorum. A K B nedir? Hemen aşağıdaki cümleye bakalım. Sonra A K B ile gram arasında nasıl bir geçiş yapacağımızı söyleyeceğim. A K B dediğimiz atomik kütle birimi. Yani bir tane atomun, iki tane atomun, beş tane atomun az miktardaki atomların ağırlıklarını ölçmek için bizim kullanacağımız ağırlık ölçü birimi, diyorum ağırlık ölçü birimi bir A K B birimidir. Yani tonla ölçemeyiz biz atomu. Gramla ölçemeyiz. Ölçersek de çok küçük değerler çıkar ve bunlar bizim için anlamlı olmaz. Anlamlı olabilmesi için A K B diye bir ağırlık ölçü birimi diye bir terimden bahsediyoruz. Şimdi bunun için referans kabul ettiğimiz bir atom var. Karbon on iki atomu. Hemen karbon on iki atomuna odaklanalım. Bunun içerisinde altı tane proton vardır, altı tane nötron vardır. Kütle numarası da on ikidir. Yani bir tane karbon atomunun kütlesini biz ölçersek ve bu ölçünün bir bölü on ikisini alırsak, e hocam bunun bir bölü ikisini alıyorsak altı protonun yarısını almış oluyoruzdur. Yani elimize sıfır virgül beş proton, yarım proton alıyoruz. Aynı zamanda yarım da nötron alıyoruz ve bunların ağırlıklarının toplamı bizim için atomik kütle birimi olarak ifade edilir. Atomik kütle birimi ile gram arasında nasıl bir ilişki vardır? Mesela bu ilişkiyi kilo ile gram arasındaki ilişkiden yola çıkarak anlamlandıralım. bir kilogram arkadaşlar nokta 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 gramdır desem ne derdiniz? Herhalde hocam gramla kilogram arasında bin kat fark vardır. Bu yüzden bir kilogram bin gramdır derdin. Yani bir kilo pirinç almakla bin gram pirinç almak arasında hiçbir fark yok. Şimdi tam tersini konuşalım. Bu sefer tam tersini konuşurken diyorum ki elimde bir gram olsa bunu kilograma çevirsem sayıyı kaç kat küçültürsün? bin kat küçültürsün. Bak şöyle yapıyorum. Birimim kilogramdan grama geçti. Birim küçüldü. Birim küçüldüyse sayı büyür. Birimlerin arasında bin kat fark varsa sayıların arasında da bin kat fark olması lazım. E şimdi bak gram kilograma geçti. Gram kilograma, kilogram daha büyük. Birim büyüdü. Birim büyüdüyse sayının küçülmesi lazım. Birimlerin arasında bin kat fark varsa sayıların arasında da bin kat fark olması lazım. Birim büyüdü, sayı bin kat küçülür. Yukarıda hemen söylüyorum. A K B'den grama geldim.
Birim büyüdü. A K B çok daha küçük bir birimdir. E bu durumda bir A K B grama çevireceksek A K B grama döndüğünde birim küçüldüyse, pardon birim büyüdüyse gram daha büyük bir birimdir. Sayının küçülmesi lazım. Kaç kat küçüldü dikkat edin. Avogadro sayısı kadar küçüldü. Yani nasıl ki kilogramla gram arasında bin kat fark varsa gramla A K B arasında da N A kat Avogadro sayısı kadar bir fark vardır. Bu sana şunu gösterir. Hocam ben A K B'den grama geçerken her seferinde N A'ya böleceğim. Yani birimi, birimi sevgili arkadaşım büyüttüğün zaman sayıyı N A kat küçülteceksin. A K B'den grama geçerken N A'ya böl. Peki hocam ben şey yapsam, birimi küçültsem, birimi küçülttüm. Yani bir gramı tuttum A K B'ye çevirdim. E, o zaman sayıyı da N A ile çarparsın. Veya bunların tamamını şuradan siliyorum. Hocam ben buradaki A K B'nin yerine gram yazmak istiyorum. Hani biz molü kaldırıp yerine N A tane yazıyorduk ya. Sen de A K B'yi kaldır, grama çevirirken yerine bir bölü N A gram yap. Hemen sol tarafta bir örnekten bahsedeyim. Örneğin elimizde dört A K B olsun. dört A K B'deki A K B'yi kaldır. Kaldırdın. A K B'nin yerine bir bölü N A gram yazdın. Hocam oldu mu? Aynen oldu. Peki gramın yerine ne yazacağım? N A A K B yazacağım. Hemen örneklendirelim. Şöyle söyleyelim. Sallıyoruz bir sayı. üç gram olsun. Hocam üç gram kaç A K B'dir? üç gram. Gramı kaldır. G'yi kaldır. Yerine ne yaz? N A A K B yaz. Veya şunu rahatlıkla söyle. Hocam birim küçüldü. Hani A K B daha küçük bir birim ya. E birim küçüldüyse sayının ne olması lazım? Büyümesi lazım. Ne kadar büyüdü? N A kat. Kaldırıyoruz ve yerine yazmamız gerekenleri biliyoruz. Ve referans kabul ettiğimiz atom da karbon on iki izotopudur diyorum ve hemen bir örnekle başlıyoruz. Bir tane karbondioksit molekülü kaç A K B'dir? Bize parantez içinde verilenlerin yanında gram yazıyor mu? Yazmıyor. A K B yazıyor mu? Yazmıyor. O zaman bunlar bize neyi ifade eder? Şöyle, bunlar bize şunu ifade eder arkadaşlar. bir mol karbon atomu. Cümleme molle başladım. Cümlene molle başladıysan sonunu neyle bitirirsin? Gramla bitirirsin. Yani bir mol karbon atomu on iki gramdır.
Peki hocam ben cümleme tane ile başlasam, bir tane karbon atomu desem sonunu bu sefer atomik kütle birimi ile bitirirsin. bir molü on iki gram. Bir tanesi on iki A K B. Bize karbondioksit molekülünü vermişler. O zaman karbondioksit molekülünün M A'sını bulalım. bir çarpı on iki artı iki çarpı oksijeni de on altı vermişler. kırk dört geldi buradan. Hatta kırk dört gram bölü mol yazıyorduk. Bunun bir molü kaç gramdı? kırk dört gramdı. E hocam bir molü kırk dört gramsa o zaman ben bunun sadece ve sadece bir tanesini aldığımda bir tane karbondioksit molekülü bir mol olsaydı gramla bitirirdik. Ama şu an bir tanesini aldığım için sonunu A K B ile bitirdim. E hocam bize bir tanesini verildiyse sonunu A K B ile bitiriyorsam grama çevirmek istesem A K B'yi grama çevirirsin sadece. Yani bir tanesi kırk dört A K B. Devam ediyorum. sıfır virgül üç mol C iki H altı bileşiği kaç A K B'dir? Öncelikle C iki H altı bileşiğinin bir molünün ağırlığını bulalım. Yani etan gazının. iki tane karbon var çarpı on iki, altı adet hidrojen var çarpı bir. yirmi dört, altı daha otuz. Topladın değil mi? Sen de bir yandan topluyorsun. E, mol sayısı formülümüz vardı. N eşittir M bölü M A. Molümüz kaç? sıfır virgül üç. Önce gramını bulmak istiyorum. Sonra A K B'ye geçeceğim. Bu seni rahatlatacaktır. M bölü M A'sı da otuz. E, M ile sıfır, yani M'i bulmak için otuz ile sıfır virgül üçü çarptığımızda virgülle sıfır gitti. dokuz gram geldi. E biz bulduk. dokuz gram. Tek yapmamız gereken ne biliyor musun? Bakın sağ tarafta yapıyorum. dokuz grama aldım. İlginç bir dokuz oldu ama şimdi yapacağımız şey şu. Gramı A K B'ye çevirmek. Yani hocam gramı A K B'ye çeviriyorsak birimimiz küçüldü. Birimimiz küçülüyorsa sayımızın büyümesi lazım. Sayımız ne kadar büyüdü? N A kat büyüdü. Veya, veya hocam ben burada şu gramı kaldırdım. Yerine N A A K B yazdım dersin. Devam ediyorum. üç yüz yirmi A K B kükürt dioksit molekülü kaç tane atom içerir? Öncelikle üç yüz yirmi A K B kükürt dioksit bileşiğinin kaç tane olduğunu bulalım. Bunun için kükürt dioksit bileşiğinin neyini buluyoruz? Molekül ağırlığını. Kükürtten otuz iki geldi. Oksijenden de iki çarpı on altı geldi. Eşittir altmış dört gram bölü mol. Yani şimdi bu işlemleri nasıl yaptığımı hatırlamıyorsan birinci, ikinci dersleri dinle. Şu an yedinci derstesin.
E, bir tane kükürt dioksit, hani altmış dört bulduk ya. Bir tane kükürt dioksit altmış dört A K B. Bizim elimizde ne var? üç yüz yirmi A K B var. Hocam üç yüz yirmi A K B, direkt şöyle işlem yapalım. Kaç katına çıktı? beş katına çıkmış. O zaman bizim buradaki soru işaretiyle ifade ettiğimiz yerde de beş tane kükürt dioksit bileşiğinin olması gerekir dersin. Elimizde beş tane kükürt dioksit var. Hemen geldim sağ tarafa. beş tane. Bakın beş mol falan değil. beş tane. Bu beş ile biri. Bu beş ile ikiyi çarptım. Yani üç ile çarpıyorum toplam. E beş kere üç on beş tane atom içerir. Cevap çıktı. Noktayı koyduk. Geldim bir aşağıya. Sana bir tane işte diazot tetrahidrür molekülünün kaç gram olduğunu sormuş. Şimdi bir tanesinin gram cinsinde ağırlığını bulamam ben. Zorlar beni. Önce A K B cinsinde bulursam A K B'yi grama çevirmek benim için daha kolaydır. Yani değil mi yani? O zaman önce bunun M A'sını buluyoruz. Bu M A bulma işlemleri belki seni yavaş yavaş sıkmaya başlamıştır. Çünkü artık yedinci derste hocam kaç kere bulduk? Diyorum yine zorluk yaşayanlar varsa ilk dersleri izlesinler. Şimdi otuz iki gram bölü mol. Doğru topladık. Evet. Yani otuz ikiyi aldım. Nasıl kullanacağım bu otuz ikiyi? Bir tane molekülümden alacağım ve bu bir tane molekülümün devamında gram kullanmayacağım. otuz ikinin sonuna atomik kütle birimi yazacağım. Ve bu atomik kütle birimini canlar neye çevireceğiz? Grama çevireceğiz. E hocam zaten birimimiz büyüdü. Birimimiz büyüdüyse sayımızın küçülmesi lazım. E sayımız ne kadar küçülür? N A kat küçülür. Yani otuz ikiyi N A'ya bölmemiz yeterlidir. Bir tanesi otuz iki A K B ise bu molekülün bir tanesi otuz iki A K B'den, bakın sadece A K B'yi kaldırdık. Yerine N A bir bölü N A gram yazdık. Yani kısacası N A'ya böldük. Dedim ve bir tanesinin ağırlığını bulduk. Devam ediyorum. Bize bir bileşik vermiş. Bileşiğin ne kadarının sıfır virgül beş molünün kaç A K B olduğunu sormuş. O zaman önce bileşiğin molekül ağırlığını bul. C H dört metan gazı, bataklık gazıdır bu. dört tane hidrojen var, çarptık ve on altı gram bölü mol geldi.
N değerini biliyoruz. M değerini bulmak istiyoruz. M A'yı da maviyle bulduk. sıfır virgül beş mol bileşiğimiz var. M bölü molekül ağırlığı on altı. M değerimiz buradan kaç gelir? sekiz gram gelir. Elinde sekiz gram var. Bak sekiz gram var. Hocam bundan sonrası artık çocuk oyuncağı bizim için. Kek burası. Bizim için kek. Niye hocam? Ben buradaki gramı A K B yapacağım. Hocam ben gramı A K B yapmak istiyorsam birimimi küçülttüm. Birimimi küçültüyorsam sayımı büyütmem lazım. Aynı kilogramla gram arasındaki gibi. E, gramdan A K B'ye gelince N A kat küçüldüyse sayımızın da N A kat büyümesi lazım. Bitti. sekiz gramı sekiz çarpı N A A K B'dir. Ya bunun ötesi yoktur. Geldim bir aşağıya hemen. Bakın bu söylediklerim senin bilgileri yapman için yeterli. O yüzden ben tam net bir şekilde ifade ediyorum. Lütfen adım adım takip et. Normal koşullarda bize hacmini verdiği bir molekülün, hatta gazın dememiz gerekirdi ama molekülün fark etmez. İçerisindeki A K B'yi vermiş bize ve işte beş virgül altı çarpı N A A K B'ymiş. Buna göre X'in atom kütlesi nedir? Hmm. O zaman önce mol sayısını bulalım. Hacmi olan dört virgül kırk sekiz litreyi bu koşullardaki bir molünün hacmi olan yirmi iki virgül dört litreye böldüğümüzde sıfır virgül iki mol geldi. Bak şurada ne var? beş virgül altı çarpı N A A K B var. Size bu molekülün ağırlığını gram cinsinde vermemişim de A K B cinsinde vermişim. E sen bunu grama çevirmek istersen ne demiştik? Burası senin için artık bir popkek oldu. N A kat küçültürsün. Birimin büyümüş. A K B'den grama geliyorsun. Birim büyüdüyse sayın N A kat küçülür. N A kat küçülüyorsa beş virgül altı gram gelir. Yani sıfır virgül iki molü beş virgül altı gram. E hocam sıfır virgül iki molü beş virgül altı gramsa ben bir molünün ağırlığını bulabilirim. sıfır virgül iki mol eşittir beş virgül altı gram bölü bu bileşiğin bir molünün ağırlığı. Bu bileşiğin bir molünün ağırlığı elli altı ikiye bölersek yirmi sekiz gram bölü mol geldi. E bu bileşiğin içerisinde n adet X var. Değil mi? Tamam. Artı dört adet hidrojen var. Hidrojenin ağırlığı bir. Toplamı ne? yirmi sekiz. Şimdi diyeceksin ki hocam burada ufak bir eksiklik var. Evet, şurada X'in Şuradaki n yazdığımız yer var ya arkadaşlar. Buradaki n yazdığımız yere iki yazmamız gerekiyordu. Bunu yazmayı unutmuşuz. Çok sıkıntı değil. Şimdi yazdık. Çünkü zaten sana neyi sormuşuz? Atom ağırlığını. Önce n'i mi sorsam diye düşünmüşüm. Sonra atom ağırlığını sorunca oradaki ikiyi yazmayı unutmuşum. Yani iki tane şey sorabilirler sana burada. Ya x'in altındaki ikiyi sorabilirler. X'in ağırlığını vererek ya da x'in atom ağırlığını sorabilirler. Tamam, ben o zaman x'i iki ile çarpıyorum. Buradan da dördü karşı tarafa attım. iki x eşittir yirmi dört. X de buradan kaç gelir? on iki şeklinde atom ağırlığı gelir. Yani biz ne yaptık arkadaşlar? Burada A K B ile gram arasındaki geçişleri net bir şekilde öğrendik. Senin de A K B ile gram arasındaki geçişleri öğrenmen gerekiyor. Mesela son soruda iki soru tarzı var. Ya sana x'in altındaki n'i sorarlar. Önce onu sormak istemişim. Sonra x'in atom ağırlığına dönmüşüm. Atom ağırlığını sormasam, e, atom ağırlığını versem bu sefer de x'in altındaki ikiyi bulurduk. Yani A K B ile gram arasındaki geçişleri öğren. Referans aldığımız karbon atomunu unutma ve bundan sonraki derste de gerçek atom ağırlığını öğren. Bakın bir sonraki derste gerçek atom ağırlığını öğreneceğiz. E, o yüzden hemen bu dersin arkasından gerçek atom ağırlığına çalış ve onu da tamamla. Çünkü bununla tam bağlantılı bir ders diyorum ve bir sonraki derste görüşmek dileğiyle kendine iyi bak.